Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Bugünkü konumuz Amerika ile Avrupa arasındaki çatlak. Amerika ile Avrupa müttefikleri arasındaki ekonomik politika konusundaki çatlaklıklar gittikçe büyüyor. Bu çatlaklar ustaca ele alınmadığı takdirde Biden yönetiminin Çin ve Rusya'nın emellerini kontrol için Avrupa ve Asya'daki müttefikleri ve ortaklarıyla çalıştığı yeni küresel ekonomik düzen vizyonu, rekabet halindeki ekonomik bloklardan oluşan bir dünyaya dönüşebilir. Avrupa Birliği, Amerika'daki Maryland şehrindeki yapılacak olan Amerika ve Avrupa Birliği Ticaret ve Teknoloji Konseyi'nden çekildiğini duyurdu. Avrupa Birliği'nin bu toplantıdan çekilme nedeni Avrupalı otomobil üreticilerine ve diğer şirketlere zarar veren Amerika'nın Amerika'da üretilen elektrikli araçlar ve temiz enerji için 300 milyar dolarlık devlet desteği. Bunu Avrupalılar kendilerine karşı yapılan hareket olarak düşünüyorlar. Ve aynı zamanda bu toplantıda Avrupalı sanayi işletmelerine ve sorunlarına yeteri kadar yer verilmediğini düşündüler. Arkadaşlarım, Avrupa sanayi üssünün rekabet edebilirliğini korumaya hızla odaklanması gerekiyor. Fransa Ekonomi ve Maliye Bakanı Amerika'yı Çin tarzı sanayi politikası izlemekle suçladı. Amerika, Çin'e gelişmiş yarı iletkenlerin ve çip yapım ekipmanlarının satışını engellemek için kapsamlı bir kampanya başlattı biliyorsunuz. Bununla beraber bu kampanyaya henüz Japonya ve Hollanda gibi müttefikleri katılmadı. Ve Amerika hala bunları ikna etmekle uğraşıyor. Artan bölünmeler kısmen Ukrayna Savaşı'nın sonucudur. Amerika ve Avrupa Rusya'ya yatırımlar ve Ukrayna'ya askeri yardımda birleşik bir cephe sürdürürken Avrupa Amerika'ya nazaran çok ama çok daha fazla bir ekonomik bedel ödedi.
Yani Amerika önlemlerin her biri Avrupa veya diğer yakın ortaklar yerine Amerika'ya yatırım yapan şirketlerin çıkarına oldu. Avrupalılar endişelerinde yalnız değiller. Dünya Ticaret Örgütü ki 75 yıldır ticaret çok taraflılığının merkezinde yer alıyor, ayrımcılık yapmamayı, ticaret ortaklarının eşit davranılmasını sağlayan bu örgüt hala bu başarısını devam ettirmeye çalışıyor. Ama ne kadar başarılı olacak? Hem Avrupa'da hem de diğer dünya ülkelerinde bir inanmazlık var. Arkadaşlarım, ayrıntıları çözmek o kadar da kolay olmayacak. Biden mevzuatta düzeltilmesi gereken aksaklıklar olduğunu içtenlikle kabul etti. Hep eder zaten. Ancak örneğin enflasyon düşürme yasasının serbest ticaret ortakların ürettiği mallara devlet desteklerinin genişletilmesinin Avrupa Birliği'ni içerecek şekilde genişletilip genişletilmeyeceği hala açık değil. Zira kongre ve yönetimde olduğu kadar çelik ve güneş enerjisi gibi sektörlerde de yasanın önce Amerika, önce Amerika'nın menfaati ilkesine bağlı olan ve Amerika'nın üretimi canlandırmak için geciktiğine inanan pek çok kişi var kongrede. Yasanın aşırı cömert yorumuna karşı bunlar geri adım atacaklardır. Biden ve Avrupalı liderler transatlantik çatlağının açılmasına izin vermeyeceklerinin farkındalar. Soğuk Savaş zirvesinden bu yana Rusya ve Çin'in ikili tehdidi Amerika ve Avrupa'yı işbirliğine ve ekonomik anlaşmazlıklarını çözmeye zorluyor, çözmek zorundalar. Yoksa Avrupa'nın çöküşü demektir bu. Değerli arkadaşlarım, bugünkü sohbetimizin de sonuna geldik. Bu YouTube kanalının YouTube'dan alacağı tüm gelirler Mehmetçik Vakfı'na bağışlanmıştır. Lütfen beğeniyorsanız beğendi butonuna basın. Mümkünse abone olun ve lütfen yorum yazın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgilerimle.